Kurtuluş Savaşı'nın yönetildiği şehir olan Ankara, zaferin ardından başkent ilan edildi. Her yıl olduğu gibi bu 13 Ekim'de de Ankara'nın başkent oluşu kutlandı.
Türkiye Devleti'nin başkenti Ankara şehridir. Bunu söylemek hiç bu kadar kolay olmadı. 13 Ekim 1923 tarihinde kabul edilen bu kanun maddesine ulaşana kadar geride dev bir mücadele vardı.
Ankara Kulübü Derneği'nin düzenlediği tören sabah Anıtkabir ziyaretiyle başladı. Ulus'taki Atatürk anıtına çelenk bırakan kulüp üyeleri ve Seymen ekibi Ankara Kalesi'ne yürüdü.
Zafere uyanma vakti. Zafere uyanma vakti. Dikmen'e güneşten önce varalım.
Önce göndere bayrak çekildi, İstiklal Marşı okundu. Ardından Cumhuriyet'in temeline isimlerini kazıyan Seymen ekibi sahne aldı. Kulübü Genel Başkanı Metin Özaslan, Ankara ruhunun yaşatılması gerektiğini söyledi.
Bugün büyük bir coşku, büyük bir heyecan içerisindeyiz. Ankaralılık ruhu çok çok önemli. Ankara ruhu çok çok önemli. Bunun yaşatılması gerektiğini, bugün olduğu gibi gelecekte de ihtiyacımız olduğunu düşünüyoruz.
Cumhuriyet durduğu sürece başkent Ankara değişmez, değiştirilemez, teklif dahi edilemez.
Bugün 91. yaşına girdi. Nice senelere Ankara.
27 Aralık'ta Dikmen sırtlarında atamızı karşılayan atanın torununun çocuğuyum. Bir Ankaralı olmaktan da gururluyum, onurluyum. İyi ki Ankaralıyım, iyi ki Atatürk vardı, iyi ki Türkiye Cumhuriyeti kuruldu.